Yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar 22 ve 28 Kasım haftasındayız. Evet, bu hafta yaşadığımız Boğa burcundaki tutulma ve dolunay etkilerini yaşamaya, hissetmeye devam edeceğiz. Pazartesi günü Güneş Akrep burcundan ayrılarak artık Yay burcuna geçecek ve Perşembe günden itibaren Merkür de Yay burcuna geçerek sizin 6. evinizi güçlendirecek. 6. ev konularınız daha fazla gündeminizde yer almaya başlayacak. Bunlar işle ilgili konular olabilir. Çalışmayanlar için belki yeni iş fırsatları getirecektir. Günlük hayatı, beslenme, sağlıkla ilgili konularla daha çok ilgileneceksiniz. Hatta orada daha belirgin böyle sonuçlar elde edebilirsiniz. Ve bu hafta pazartesi ve çarşamba akşam saatlerine kadar Ay Yengeç Burcu'nda, yani sizin burcunuzda seyahat edecek. Hayatınızla ilgili bazı düzenlemeler yapabilirsiniz. İlişkilerinizle ilgili bazı gelişmeleri takip edebilirsiniz. Yeni adımlar atmak için bazı kararlar alabilirsiniz. Özellikle salı ve çarşamba günü daha yoğun bir gündem olabilir. Çarşamba günü daha sonuçlar elde edilebilecek bir gün ve özellikle ayın güzel de açıları var Merkür ve Güneş'te. Biraz da görüşmeler, konuşmalar, bir takım sonuçlanmalar için kullanabileceğiniz güzel bir gün olacaktır. Perşembe güne geçtiğimizde Ay Aslan Burcu'na geçecek. Cumartesi sabah 05 sıralarına kadar ayın Aslan Burcu seyahati boyunca da sizin kazançlarınız, gelirleriniz, para ile ilgili konular gündeminizde olacaktır. Daha fazla belki işle ilgili veya çocuklar, aşk hayatı, para piyasaları ile ilgileniyor olabilirsiniz. Bu alan çok daha güçlü görünüyor. Bilhassa bu 3 gün tutulmanın da derecesine açı yapacak bir 3 gün olacağı için ayın Aslan Burcu seyahati daha fazla gelir gider, para piyasaları, bu alandaki gelişmeleri daha hızlı takip edeceksiniz gibi duruyor. Bazı kaynaklara ihtiyacınız olabilir veya bazı kaynakları aktarma, işte alım satım gibi durumlar da söz konusu olabilir. Ama Perşembe günü bu alanda biraz sert, karamsar, zorlayıcı etkiler var. Lütfen herhangi bir parayla ilgili konuda daha tedbirli ve temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, cumartesi güne geldiğimizde Ay Başak Burcu'na geçecek. Hafta sonunu Ay Başak Burcu'nda geçirirken sizin için daha fazla iletişim öne çıkacaktır. Yakın çevrenizle daha fazla görüşmeler içerisinde olabilirsiniz. Bunlar aile olur, yakınlarınız olur, sevdikleriniz olabilir. Kardeşleriniz bilhassa daha fazla olabilir. Aynı zamanda da bir takım alışverişler yapabilirsiniz. Küçük kısa seyahatler planlayabilirsiniz.
Ticari anlamda da yine daha fazla gündeminizde olacak bir hafta sonu olacak. Ama cumartesi günü bilhassa yakın çevre ilişkilerinizde bazı anlaşmazlıklar, bir şeylerin yolunda gitmediğine dair bazı sinyaller alabilirsiniz. Ama bunun da geçici olacağını hatırlatmak istiyorum. Bu alanın tabii ki yönetici gezegeni, yani Başak Burcu'nun yönetici gezegeni Merkür, Perşembe günü o da Yay burcuna geçiyor. Tabii Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle sizin hem iş hayatınız, aynı zamanda işle ilgili ya da birlikte çalıştığınız insanlarla belki yeni bir takım görüşmeler, konuşmalar, iş anlaşmaları gibi durumlar da söz konusu olabilir ve sağlığınızla ilgili de daha detaycı olacağınız bir hafta sonu olacak. Kendinize iyi bakın, mutlu bir hafta diliyorum.